Ver bakayım Akdo.
Kafadan kontaks, parlayan Nike. Kontak sarman, ben değil Mike. Sen değil hype lan, sokaklar fight. Pump action, lever, shotgun type. Hip hop der ki dik dur, garibi ezme. Arabı sik ama şarapla gezme. Sen para yatırırken patlat vezne. Kelebek Vadisi'nde uzaylı teyze. Kafayı yakmışsın dramı bezle. Götün güzelse bakmıyoruz face'e. Neyse neyse, dünyadan varsa kasabalı bir hanede yakıyor arsa. Varsa yersin Edirne'den Kars'a. Uğur getirdi bize beş yapraklı sarsa. Uğursuz meyve narsa şaşmam. Adilik yapma lan, haddimi aşmam. Nasılsın başkan, bahsetmem aşktan. Amsterdam değil Antalya Kaş'tan. Mikrofonumun kalbi harbi taştan. Şamil Oymak ve Çağdaş Başkan.
Tophaneli kila.